Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir matematik sorusuyla karşınızdayım. Soru arkadaşlar düşündürücü. Sorudaki bir şeyi fark etmediğiniz zaman soruda boşu boşuna oyalanmış olursunuz. Hemen geçelim soruya. İçerisinde bir miktar su bulunan bir sürahi ile ilgili olarak şöyle iki işlem tanımlanmış artı ve eksi olmasına göre. Bakalım nasıl tanımlanmış o işlemler. Pozitif olan, artı olan sürahinin içerisindeki suyun yüzde x'i kadar su eklendiğinde sonraki ağırlığı. Eksi olan da sürahinin içerisinde, içerisindeki suyun yüzde işte x kadar su boşaltıldıktan sonraki ağırlığıdır. Yani tamam, bunlar zaten mantıklı. Eşitliği sağlayan bir sürahi için ifadesinin değeri kaçtır demiş. Bakalım. Şimdi ben burada demem gereken su ve sürahi ağırlığı arkadaşlar. Sadece süra, su ağırlığı olarak hesaplarsanız bu soruyu yapamazsınız. Çünkü sürahinin kendi ağırlığı da olacak. Yani bu toplam ağırlığı gibi de düşünebiliriz. Mesela iki nokta dokuz ne? iki virgül dokuz hem suyun hem sürahinin hem de eklenen suyun ağırlığı gibi de düşünebiliriz. Sonra buraya ben ne diyeyim mesela? iki x diyeyim suya. E, sürahiye de, çünkü iki x dememin sebebi elli vesaire var. Ondan, ondan dolayı büyük seçtemedim. Y diyeyim sürahinin ağırlığını da. Şimdi şu biri iki nokta dokuz ne eşit arkadaşlar? iki x suyun ağırlığı eşit. yüzde yüz fazlası artı iki x daha ve sürahinin ağırlığına eşit. Bu iki nokta dokuzmuş. Yani dört x artı y eşittir iki virgül dokuz. Şimdi bu neye eşittir? Suya ben iki x demiştim. iki x yarısını neydi? Boşaltıldıktan sonra eksi x yani artı y'dir. Bu da x artı y eşittir. Arkadaşlar bakın iki nokta üçmüş. Tamam, ben burayı eksiyle çarpmak istiyorum. Çarparsam eksi x eksi y eksi eşittir eksi iki nokta üç. Şimdi dört x artı y de eşittir iki nokta dokuz virgül işte arkadaşlar. Şunu çıkarttığımda ne yapar? üç x eşittir sıfır virgül altı yapar. X eşittir sıfır virgül iki. Sonra biz artık bulduk zaten artık. Yani ifadesinin değerini sormuş. Yani sadece bize iki x eksi iki x artı y, yani sadece sürahinin ağırlığını sormuş. Çünkü yüzde yüzünü çıkartıyoruz suyun. E, x'i sıfır iki bulduğumda herhangi birinde yazayım. Arkadaşlar dört çarpı sıfır iki sıfır sekiz. sıfır sekiz artı y iki nokta dokuz ise y de eşittir iki nokta bir olacak. O da Denizli şıkkında olacak. Bu tarz güzel soruların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bu soru arkadaşlar Eğitim Vadisi'nin Problemler kitabında vardı. Oradan da aslında bakabilirdiniz soruya. Herkese iyi çalışmalar.